Hay Allah'ım ya, nerede kaldı bunlar? Ulan Muzaffer Hoca, başka öğretmen bulamadın mı? Bana kilitledin bunları.
Dağ gibi dağ, taş gibi taş, dağ gibi taş gibi gökteki baş gibi geliyor meslek kol gibi. Dağ gibi taş gibi kol gibi. Dağ gibi taş gibi. Nerede hocam? Nerede hocam?
Susun, susun! Lan durun bir durun.
Ya hocam, münakaşa var dediler, geldik biz.
Ulan susuz hıyarlar. Münakaşa değil, münazara ve bilgi yarışması. Okullar arası münazara ve bilgi yarışmasına katılacaksınız.
Bilgi yarışması mı? Bizim bir bilgimiz yok hocam.
Biliyorum yavrum. Sizin kafalarınız sahibinden az kullanılmış. Ama yapacak bir şey yok. Son sınıf olduğunuz için bilgi yarışmasına siz katılacaksınız.
Neyse hocam affedersiniz. Yani şimdi bu bilgi yarışması bilgi karışması olmasın.
Değil mi İbrahim, değil mi? Yani siz ve bilgi yarışması. Latte ve çiğ köfte gibi. Ha, iğrenç.
Ya hocam biz hiç çalışmadık ya.
Ay Bilal çok tatlısın ya. Sen çalışsan ne yapacaksın lan? İnsan küsuratı. Neyse, hadi ben kaçıyorum, görüşürüz.
Hocam, nereye?
Hocam, hocam.
Hocam nereye?
Hipodroma gidiyorum.
Niye? Ne yapacaksınız hocam? Yarışmayı izlemeyecek misiniz?
Lan yan tarafta at yarışı izleyeceğim. Sizi izlemekten daha heyecanlıdır. Tiplere bak.
Ya şunları da servise bırakır mısınız?
Bilal.
He hocam.
Hocam lütfen kaybolmasın lütfen.
Verin hadi.
Neyse arkadaşlar, hoca gittiğine göre biz de buradan uzayalım, rezil olmayalım hadi.
Bir dakika lan, bir dakika. Oğlum bu liseler arası bilgi yarışması değil mi?
Ha.
Belki kız gelir lan. He? Belki kız vardır oğlum. Bir yerlerde bir kız olmalı arkadaşlar ya.
Ha.
Anam. Ay! Ara taşı geldi, ara taşı. Ay taşlar geldi, taşlar. Bunlar gerçek mi lan? Bir, iki, üç tane var. Üç tane var arkadaşlar.
Dur, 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 dur. Hemen gaza gelmeyin lan. Belki de halüsinasyon görüyoruz.
Doğru söylüyor. Belki de kızlar lens.
Ha.
Ben bir gideyim bakayım ya.
Bak bakayım.
Ee, kızlar e, merhaba. <laughs> Bunlar gerçek oldu. Ee, merhaba kızlar, ben e, meslek lisesinden Mustafa. Bunlar da işte Bilal'le İbrahim. <laughs>
Um, biz de kız lisesinden geliyoruz. Ya biz bayağıdır erkek öğrenci görmüyorduk. Ne kadar tatlısınız ya. Vallahi çok tatlısınız. Çok tatlı.
Pardon.
Ay ne oldu, niye ağlıyor? Bir şey mi oldu ya?
Yok ya, boş ver sen ya. Arkadaş biraz duygusaldır da. Bu arada merhabalar. <laughs> Kıvırcık Bayan, ben İbrahim.
Merhaba.
Short name is İbo.
Short name is İbo. İngilizce espri falan yapıyor. <laughs> Ne kadar... Ay çok tatlısın ya.
Pardon.
Ya ne oldu arkadaşlar? Anlamadık biz. Yani kötü bir şey mi yaptık? Ne oldu? Anlamadık ki Ya.
Yok ya, yok bir şey yok. Onların bir şey yok. Merhaba bu arada, Bilal ben.
Merhaba.
<laughs> Ben de çok tatlıyım değil mi?
Yok.
Şuradan bak. Şöyle.
Yok.
Bu da mı değil?
Boş.
Hiç görmüyorsun ya.
Yok. Yani bence tipin senin offside zaten. Bence sana acil tıbbi müdahale lazım.
Ya ne gömüyorsunuz ya? Bak ben de ağlarım ha.
Ay özür dilerim ya. Çok affedersin. Ne oldu? Alındın mı? Çok kötü oldum. Of tamam tamam. Ay gel ya yazık sana. Arkadaşlar çok tatlı değil mi?
Evet, evet, evet tatlı.
Baksanıza. Bak sanki fındık faresi. <laughs> Al bunu eve besle. <laughs> Gel. At, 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 at. At, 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 at.
Fındık faresiyim ben. Al götür beni evine. Al götürme.
Ay çok tatlı.
Al götür. Duvarda bir delik aç. Bana ıslak ekmekle su ver, yaşarım. Şerefsizim yaşarım ya.
Çok tatlı ya. Sarılacağım ben buna. Oo!
Şeker şeker.
Ah arkadaşlar.
Kalk kalk. Çok kötü düştüm. Kalk kalk.
İyi misin?
Oha! Oha! Oha oğlum kızlar gelmiş ya. Kızlar merhaba. Ben Çağdaş Lisesi'nden Samet. Ne yapıyorsunuz?
Çekil lan. Kızlar benimle tanışmak istiyor. Selam kız. Ben Fikri. Saçın nasıl? He? Vuruldun değil mi? Aşkımdan acı çekeceksiniz. Izdırabınız olacaksınız.
Ne yapıyorsun kardeşim? Allah Allah. Kızlar kusura bakmayın. Arkadaşım biraz stres altında da. Evet bu aralar biraz tuhaf. Merhaba ben bu arada Bahadır.
Bahadır.
Evet, evet çocuklar. Hadi bakayım geçin yerinize hadi. Hadi yarışma bak. Oğlum siz niye ağlıyorsunuz?
Hoca geldi. Hocam inanabiliyor musunuz? Ben çok tatlıymışım.
Aferin sana, geç yerine. Hadi geç yerine. Tamam, yalakalık istemez. Geç. Evet. Arkadaşlar, münazara ve bilgi yarışmasına hepiniz hoş geldiniz.
Bugünleri gördüm.
Önümde görmüş olduğunuz kağıtlarda çeşitli kategorilerde çeşitli sorular var. Ben bu soruları tek tek gruplara soracağım. Siz de kendi aranızda münazara edip, ki yarışmanın adı oradan geliyor, kendi aranızda münazara edip bana cevap vereceksiniz. Hı. Yarışmanın birinci ve ikincisi on beş gün boyunca balta girmemiş ormanda tatil kampı gezisine hakkı kazanacaklar. Hadi bakalım.
on beş, on beş gün kamp. Kızlarla beraber on beş gün kamp, çadır kurmak, çadır, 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 kamp, kamp, kamp lan çadır, çadır kurmak. on beş gün.
Kendine gel lan. Döngüye girme oğlum, sırası değil. Beyler, bu yarışmayı mutlaka kazanmalıyız. Kızlarla beraber kampa gitmeliyiz.
Evet.
Ya ben kamp çok severim ya. Kızlar kamp on beş gün böyle çadır. Ya çok güzel. Bilal.
Ben bana diyorlar, durun.
Bilal, bizim çadırımızı sen kurar mısın?
Ya çadır kurmak benim işim ya. Ben yerli yersiz çadır kurarım. Tamam o bende. <laughs> Allah'ım bir, iki, üç taneler. Üç taneler oğlum. Ben bu sefer boş çıkmam gibi geliyor bana. He? Çünkü genelde iki tane olurlar. Onlar da sizle gider.
Oğlum Bahadır. Kızlarla kampa gideceğiz lan. Hem de on beş gün. Belki aynı çadırda oğlum.
Oğlum zaten birinciyle ikinci gidiyormuş. Meslekler varsa ikincilik kesin bizde. Kesin biz gidiyoruz. Kesin kanka.
Tamam, tamam. Şşt.
Samet, gömleğin nasıl lan? He? Yüzde yüz pamuk. Ter geçirmiyor. Nasıl lan? Sen ne anlarsın lan pamuktan? Kıskanç köpek.
Lan oğlum bak yürü git. Allah Allah, vallahi sabrım taşıyor ha.
Tamam, orada kendi aranda konuşma.
Sabır testi şerefsin. Tamam hocam.
Buraya bak, buraya. Ben burada öğretmenim, benim lafım dinleyecek lütfen. Evet çocuklar, yarışmamız başlıyor.
Hadi kızlar.
Nasıl adam olacak adam?
Ayrılın, evet.
Tamam evet.
Evet.
Tamam hazırsak hadi bakalım çocuklar baş.
Neyi başlatıyorsun? Geç sen oraya. Sıpa seni. Gelmiş bir de kötü kötü. Vallahi. Evet. Herkes yerine geçmiş. Bak hala orada şey yapıyorsunuz.
Adam bıyığına kılım ya.
Yeter ya be, geçin yere kısa. Evet, yarışmamız başladı. İlk soru kızlara geliyor.
Kızlar, kızlar, kızlar.
Kızlar, güneybatıdan esen sıcak rüzgarlara ne ad verilir?
Cevap veriyoruz hocam. Güneybatıdan esen sıcak rüzgarlara hasret rüzgarları denir. Müslüm Baba'nın da buna ait zaten bir şarkısı vardır, dinlenmelidir, çok dokunaklıdır. Teşekkürler.
Bravo kızlar, helal olsun.
Eyvah eyvah. Kafalar bit pazarı gibi. Kızım sevinmeyin, sevinmeyin. Yanlış cevap, yanlış, yanlış. Neyi seviniyorsunuz anlamıyorum ki. Doğru cevap lodos olacaktı.
Ay hiç düşünemedim.
Düşünemedin mi?
Hiç düşünemedim.
Meslek lisesi.
Bir, biz.
Ha siz.
Burada.
Sizin sorunuz geliyor.
Gönder hocam.
Bakayım. Aha, tarih alanından. Hazır mısın? İlk Türk boyu hangisidir?
Söylüyor.
İlk Türk boyu bir doksandır hocam.
bir doksan mı?
Evet, eskiden insanlar çok uzun boyluymuş. Ama sonra gittikçe kısalmışlar. Zaten kısa erkekler çok çekiciymiş. Ben böyle bir şey duymuştum. Misal Brad Pitt. Aynı ben.
Tabii tabii doğru. Sonuçta pit kadar bir şeysin.
Evet, sessiz. Sevgili kısa arkadaşımızın kısa boylu insanlarla ilgili verdiği bilgiden dolayı kendisine teşekkür etmiyoruz.
Doğru cevap İskitler olacaktı.
Ay hiç düşünemedim.
Evet tamam, sessiz, dağılma, dağılma, dağılma. Devam ediyor yarışma, lütfen biraz saygı. Çağdaş Lisesi, senin...
Evet burası. Burası, burası hocam.
Çağdaş burası.
Burası.
E tamam, oraya sorduk, oraya sorduk. Sıra sizde, biliyoruz tamam ne?
Benim.
Sıra sizde, evet. Sizin sorunuz. Hazır mısın? Atomun içinde neler bulunur?
Atomun içinde, atomun içinde. Ha dur ben. Hocam cevap veriyorum.
Evet.
Atomun içinde elma, greyfurt, nar, portakal bulunur. Köşedeki büfeci Selim abi atomu yaparken içine bal da koyar. O çok güzel oluyor hocam.
Enfes.
Keşke baban seni yaparken o atomdan içseydi çocuğum.
Hocam babamı ne karıştırıyorsun?
Yok ya, baban karıştırmadım. O ağzımdan öyle çıktı. Söyleme babana. Tamam. Yanlış, yanlış, yanlış. Doğru cevap atom altı parçacıkları ve çekirdek olacaktı. Bakın bakmadan söyledim, ben biliyorum çünkü. Lütfen. Evet. Arkadaşlar.
İzmir'de çiğdem diyorlarmış oğlum. Ha?
Neye çiğdem diyorlarmış yavrum?
Atom çekirdeğine. Atom çekirdeğine.
Atom çiğdemi diyorlarmış değil mi?
Atom Atoma da gevrek diyorlar hocam.
Allah yardımcınız olsun yavrum. Hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, ilk turumuz bitti. Ya ne alkışlıyorsunuz? İlk turda kimse puan alamadı. Neyi alkışlıyorsunuz acaba siz? Ya birazcık olayların farkına varın. Çocuklar kötü gidiyorsunuz lütfen. Aa, üstüme iyilik sağlık.
Biz de mi ya?
Evet, ikinci tura başlıyoruz. Kızlar yine sizin sorunuz.
Tamam.
Bakıyoruz. Evet. Aha, coğrafya. Hazır mısınız?
Hazırız.
Türkiye'de bulunan akarsuların ortak özellikleri nelerdir?
Ay hocam. Biliyoruz. Türkiye'de bulunan akarsuların ortak özellikleri hepsinin akıyor olmasıdır. Ve ıslaktır.
Bravo be.
Bir de bunu alkışlıyorsunuz öyle mi ya?
Bilal.
Bir de bu cevabınıza seviniyorsunuz öyle mi?
Te- teşekkür ederim hocam. Teşekkürler.
Pes. Gerçekten pes. Size doğru cevabı verip bilgiyi zayi etmek istemiyorum yavrum. Yazık. Bilgiye yazık, bilgiye. Çünkü belli ki sizin beyinlerinizin kaydetme özelliği yok. Bilgi buradan böyle geliyor, sekiyor, tövbe estağfurullah nereye gidiyorsa gidiyor bilgi artık yani.
Ama ıslaktır.
Evet.
Evet.
Meslek lisesi.
Ha, burada.
Senin sorun geliyor orada, görüyorum. Bu soruyu risk alarak soruyorum. Üreme çeşitleri nelerdir?
Ee, üre, üreme çeşitleri.
Süreniz başladı.
Şimdi çizmeyelim.
Ama
Şimdi onu mu söyleyeceğiz? Hani sen onu sen anlat. Ben mi Hocam biz bu soruyu pas geçmek istiyoruz.
Hoca pas.
Niye ya? Oğlum çok basitti ya. Hiç mi duymadınız siz bunları? Eşeğli üreme, eşeğsiz üreme.
Hocam bizde işte genelde eşsiz üreme. O yüzden biz bu soruyu eş geçsek olur bence.
Tövbe estağfurullah, tövbe. Çağdaş Lisesi.
Burası hocam, burası.
Burası orası, bura.
Biz...
Allah aşkına orası mı? Gerçekten ben şurası sanmıştım. Sizin sorunuz geliyor. Bakayım neymiş? Aa, matematik problemi. Hem de bir para problemi. Dikkatli dinleyin, çok önemli. Ali, Ali, cebindeki paranın yarısıyla altı tane defter alıyor. Kaçmış?
Altı.
Buraya kadar her şey mükemmel lütfen. Bir defter on lira ve bir kitap otuz T L olduğuna göre Ali'nin üç kitap alabilmesi için kaç liraya ihtiyacı vardır?
Alır hocam. Para. Kaç tane istiyorsa alsın. Parayı problem yapmayın hocam bize.
Oğlum sen hasta mısın lan? Lan ne gülüyorsun? Sen ne çeşit bir arızasın orada? Toplayın şu parayı yerden sizden.
Aldım ben hocam. Yardım yardım. Yok, yok kanka otur, aldık aldık biz.
Tamam sorun yok.
Oğlum para yere atılır mı? Manyak mısın ya?
Ya parayı bırakın, şu soruyu cevaplayın soruyu. Ali burada kurudu kaldı. Ali'nin kaç paraya ihtiyacı var?
Evet. Hocam bir düşünelim kısa bir. Onu. Tamam ben cevap veriyorum inisiyatif alıp.
Evet.
Hocam cevap Kahramanmaraş.
Vay be. Vay arkadaş. Ben sana Ali'nin kaç paraya ihtiyacı var dedim. Ve sen bana cevap olarak Kahramanmaraş mı diyorsun?
Antep olacaktı, Antep.
Antep.
Duydun mu? Öbürü de
Değiştirebiliyor muyuz?
Hocam pardon ya, bir soruyu tartışırken biraz uzaklaştık.
diyor ki Antep olacak. Belli. Ben...
Sen git bunu e, üzerine giderek söyle. Antep'le Kahramanmaraş'ı üzerine giderek anlat onlara.
Ha, üstlerine gideyim.
Tabii.
Tamam.
Vay arkadaş. Ben sana Ali'nin, aha Ali'nin kaç paraya ihtiyacı vardır diye sordum ve sen bana şu kafandaki saçma sapan şeyle Kahramanmaraş cevabını mı veriyorsun?
Antep olacaktı.
Vallahi gebertirim sizi!
Şşş! Hocam. Kaç paraysa verelim hocam.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hocam ortam yumuşasın diye yaptım. Özür dilerim.
Aferin evladım, berhudar ol. Çocuk çok efendi ama bir şey de diyemiyorum, kızamıyorum. Belli, belli çocuğum. Siz konudan bayağı uzaklaşmışsınız. Buradan Kahramanmaraş'a kadar gitmişsiniz siz. Ya çocuklar çok samimi bir şey soracağım. Siz hepiniz beyin perizine mi girdiniz yavrum? Yani neden? Bak kaç saat oldu yarışma başlayalı. Bir tane doğru cevap yok ya. Lütfen ya. Lütfen bir doğru cevap verin rica ediyorum. Lütfen. Evet.
Arkadaşlar hadi.
Kızlar, sizin sorunuzla devam ediyoruz. Anam! Kız vallahi bu çok kolay. Yemin ediyorum bu soru çok kolay. Bunu kesin bileceksiniz. Hadi inşallah ilk doğru cevap geliyor. Dur dur. Hazır mısın?
Evet hocam.
Annemizin kız kardeşine ne ad verilir?
Ay, e, annemizin kız kardeşine Selma denir. Çünkü benim annemin kız kardeşi adı Selma'dır.
Helal olsun. Bravo kızlar. Bravo. Vallahi helal olsun. Bravo kızlar. Bravo.
Doğru cevap.
Ay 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 ay.
Vay be. Resmen ortam primatların pilav günü gibi oldu ya. Arkadaşlar, lütfen, lütfen. Yanlış. Ya size doğru cevabı da vermiyorum ben artık. Artık size ben hiçbir şey söylemiyorum. Söylesem de hiçbir şey ifade etmiyor zaten size. Meslek lisesi sizin sorunuz geliyor. Hazır mısın? Hazır. Zıkkım yarışma bitsin de gidelim evimize ya. Hayret bir şey. Evet. Söyle, en uzun gecenin olduğu gün ne zamandır?
En uzun gün bana gelmediğin gündür gülüm.
<laughs> Bana mı söylüyorsun? Ya sen şapşal mısın biraz?
Yanlış, yanlış. Puan muan alamadınız. Yanlış cevap.
Hocam ben alınacak yerden puanımı aldım.
Bak, bak, bak. Bak, bak, bak. Hareketlere bak hele şunun sıfatına, hareketlerine gibi bak hele bir. Ya oğlum, ulan ne dişisine kur yapan Kongo şempanzesi gibi ne yapıyorsun sen orada? Ya bir de kalbini gösteriyor. Senin kalbin orada mı? Sol tarafta kalbin. Sağa gösteriyorsun.
Hocam sağa gösterip sol vuruyorum.
Öğretmenine söylediği laflara bak, terbiyesiz, ahlaksız. Evet. Çağdaş Lisesi.
Hocam burası.
Ya sus be. Sus. Sus yeter tamam. Orası biliyorum. Sizin sorunuz geliyor. Psikolojik olarak olumsuz transfere bir örnek verin bakayım.
M N iki.
Hocam o kadar gol atar diye adamı transfer ettik. Adam hiç gol atamıyor. Bütün psikolojimizi olumsuz olarak etkiledi. Emenike.
Ne anlatıyorsun lan sen?
Emenike.
Ne anlatıyorsun lan sen Emenike diyor? Hangi boyuttasın sen? Sıfa!
Abu Bakar olacaktı oğlum.
Vallahi kendi üstümü başımı yırtarım ha. Yeter ya. Yeter ya. Bir tane soruya cevap verin lan. Bir tane lütfen. Lütfen bir soruya cevap verin. Rica ediyorum. Alkışlamak hiçbir şey.
Hocam, Performansınızı alkışlıyoruz hocam.
Ortada alkışlanacak hiçbir şey yok. Sen sus. Sağ ol.
Hoşuna gitti.
Yeter. Tamam. Sakin.
Ya gerçekten ya kızlar biraz konsantre olalım ya.
Evet.
Kaybediyoruz resmen ya. Ya ne güzel kampa mampa gidecektik ya. Konsantre olalım ya.
Evet. Ana! Kız bak bir şey diyeceğim. Kız yemin ediyorum bu soru çok kolay.
Allah!
Bu soru vallahi çok kolay. Bunu kesin bileceksiniz. Bak. Diyor ki tahtadaki sorudaki boşluğu doldurun diyor. Nereden dönüyor bu? Bu dön ha. Şu boşluğu bir doldurun. Vallahi çok kolay. İyice okuyun doldurun bakayım.
Kızlar yapabilirim. Kızlar yapabilirim.
Emin misin? Bir tam dur dön. Tamam. Dol. Tamam. Hadi. Hadi.
Ay mı demin?
Hocam hemen şimdi yapıyorum.
Çok iyi çözüyor.
Abi hadi, hadi abi. Hadi boya abi.
Arkadaşlar sabır istiyor tabii, emek veriyorum.
Hadi abi zaman biter.
İşte hocam doldurdum. Sağ olun hocam. Sağ olun kızlar.
Bu mu ya? Kızım gerçekten cevabın bu mu?
Evet boşluğu doldurdum.
Bir dakika hanımefendi, bir yanlışlık var. Ha? Ben size bir yardımcı olayım. Buraları çok yapamamışsınız. Köşeler önemli çünkü.
Teşekkür ederim.
Ben eve gitmek istiyorum ya.
İşte hocam.
Ya bir tane cevap verin eve gideyim ya lütfen ya. Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun? Böyle bir saçmalığı dünya üzerinde sizden başka kim yapacak acaba? Geç yerine. Yerine, yerine doğru biliyor musun yerine?
Evet
Yerine doğru bir geç bakayım bir. Bravo sana yerine geçtin bravo. Bravo. Kriz geçiriyorum şu an. Evet. Artık tamam. Son tura giriyoruz çocuklar. Hazır mısınız?
Evet.
Evet meslekler.
Evet.
Sizin sorunuz geliyor. Yalnız bir şey diyeceğim. Siz bu arada yarışmayı kaybettiniz, haberiniz olsun ya.
Nasıl ya?
Biz mi?
Hayır, siz de mi siz sorun? Kızlar son soruyu da doğru bilemediniz.
Nasıl ya? Kaybettik mi ya? Ben kampa gitmeyi çok istiyordum kızlar ya. Of ya neyse. Burada kaldık. E o zaman diğer kaybeden kim olursa onlarla beraber artık kendi korku filmimizi falan izleriz. Ne bileyim çadır falan kurarız belki. Ya da korkunç şeyler anlatırız birbirimize.
Korkarız.
Sarılırız.
Lan!
Allah oğlum bak gelin gelin. Size bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir soruyu bilmiyoruz. Burada kalıyoruz.
Ha sanki soruları bilince çok şey değişiyor yavrum. Cevap verince çok şey değişiyor da bilmeyeceksiniz öyle mi? Neyse sorumuz geliyor. Cumhuriyet dönemi şairlerinden Ziya Osman Sabah'ın biz o kadar ağladık ki beraber gözyaşları doldu avucumu şimdilik dizeleriyle başlayan şiirinin adı nedir?
Beyler şşt, çıt yok ha, sessizlik, sessizlik.
Allah! Doğru cevap! Yemin ediyorum doğru cevap! Sessizlik doğru cevap! Vallahi bildiler.
Bravo beyler! Bravo meslek! Helal meslek!
Bravo meslek!
Bravo!
Hocam çok affedersiniz. Arkadaş yanlışlıkla cevabını silebilir miyiz puanı?
Vallahi saymam. Geç geç. Geç geç geç. Yok yok. Tamam tamam tamam. Doğru doğru çok güzel oldu. Oh be. Bir, birinci doğru cevap cepte. Tamam.
Aferin meslek.
Bravo helal.
Çağdaş Lisesi. Bak.
Burası hocam.
Artık takılmıyorum buna. Problem yok. Sizin sorunuz geliyor. Sizin. Tamam mı?
Tamam.
Eğer bilirseniz bu soruyu meslek lisesiyle birlikte gidiyorsunuz Çağdaş Lisesi'ne.
Tabii tabii. Beyler sakın ha. Sakın çıt yok ha. Bak bunlar gitsin kampa sap sap. Biz sıfır çekeceğiz, kızlarla ayrıyeten gideceğiz, tamam mı? Cevap vermiyoruz.
Evet sorumuz geliyor.
Evet hocam.
Ünlü Fransız komutan Napolyon'un bir savaşı kazanmak için ne gerekir sorusuna verdiği meşhur cevabı söyleyiniz.
Şşş! Samet, al lan şunu. Açlıktan nefesin kokuyor. Karnını doyur.
Bu ne lan?
Lan iki yüzlük görmemiş hiç bu andaval. Para lan bu, para, para, para.
Allah! İkinci doğru cevap. Lan yemin ediyorum doğru. İkinci doğru cevap da geldi. Para, para, para. Evet arkadaşlar yarışmamız bitti. Allah'ım çok şükür bitti ya.
Bravo.
Evet, Çağdaş Lisesi ile Meslek Lisesi kampa beraber gidiyor. Ben de eve gidiyorum. Dokunmayın bana, dokunmayın.
Şşş! Samet, sen doğru cevap verdim diye benim zekamı kıskanıyorsun değil mi? Kıskanç at ağızlı şomar.
Ne yaptın lan sen? Kızlarla rüya gibi kampa gidecekken bunlarla toplama kampına gideceğiz lan şimdi. Gel lan buraya. Gel lan buraya, kaçma lan, gel gel gel.
Hiçbir şey anlamadım ya.
Neyse ya kızlar. Kampa mampa gidemiyoruz ya.
Evet.
Kaybettik, boş verin.
Evet, Evet, güzel şey sonuçta.
önemli olan katılmaktı. Tanışmış olduk en azından. Aa, ne oldu? Kızlar! Ne oldu? Kampa gidemiyoruz ama kampanyaya gidiyoruz. Ne? Ya şuradaki kozmetikçide yüzde elli indirim var.
Ya bana geldiğin gündür. Yani
hani... Sıkı niye, niye sıkı tutmuyorsun?
Bana...
Niye sıkı tutmuyorsun?
Ya!
Ne oldu lan? Niye ağlıyorsunuz? Bitti mi yarışma?
Kazandık hocam, kazandık. Biz kazandık hocam yarışmayı.
Hadi canım, vallahi mı?
Hmm.
Ne ödül verdiler?
Üç tane düz liseliyle balta girmeyen, bilmeyen ormanlarda kamp yapma. Taş gibi kızları kaçırdık.
<laughs> Baltayı taşa vuracakken sapı elinizde kaldı değil mi? <laughs> Olsun. Baltayla ormana giremediniz ama sapıyla girersiniz artık. <laughs> Yürüyün lan. Yürüyün okula gidiyoruz. <laughs>
Arkadaşlar, bize yine hüzün, yine hayal gücü.
Dağ gibi dağ, taş gibi taş,
Taş gibi taş, dağ gibi taş gibi gökteki baş gibi geliyor meslek.